Bende şöyle bir şey var. Şey. paramparça parça olabilir mi? Yani mesela önerim var mı sebepte kamuşamayan. Parçalandım. Ee, mesela pembe mezarlık. Pembe mezarlık, pembe mezarlık. Pembe Sevip de. Değmesin ellerimiz mi? Herkes aynı bu, bu ekip aynı fikirde mi? Değmesin ellerimiz mi burası? Ama şöyle de bir Anladım. şey var. Şimdi bak karaoke'de hiç bitmesincilik de var şu an biraz. Var. Farkındasın. Var. Yani hep uzasın, hep devam evet. etsin gibi modlar e, ben kendimi söylemek için değil, sizde olur. Yani kendiniz de söyleyebilirsiniz. Peki sen e, kavuşamadığımı sevdiğine mi bir şey söyle? <gülüyor> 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 Hayır. Benimle hiçbir alakası yok. Genel olarak çetin Chat'in ve Twitch kitlesinin. mi Kitle o sırtıma gene bugün gene bugün merdivana merdiva bir zamanlar bir zamanlar halim vaktim yerindeydi. Oy oy oy. Valla şimdi... Tamam kız yeter bu kadar işte. Haritabüsen mısın ya. Biraz da vardı bende be. Yapma lan beni yardımla. Evet. Arkadaşlar. Şimdi Arka sevgili güzel kardeşim Kemalcan, Can. Bu masa sevip de kavuşan...